Merhabalar, Fiat Beykar Otomotiv Servis Danışmanınız Büşra ben. Bu videomuzda düzenli periyodik bakım yaptırmanın aracınız için ne kadar önemli olduğu ile ilgili bilgi vereceğim. Düzenli periyodik bakım, aracınızın uzun ömürlü olmasını ve maksimum performans sunmasını sağlar. Motor yağı ve filtre değişimi gibi kritik kontroller deneyimli ellerde titizlikle gerçekleştirilir. Lastik basıncı ve fren sistemleri güvenliğiniz için detaylıca incelenir. Her zaman güvenle yol almanız için gerekli tüm bakımlar sağlanır. Fiat servislerde yalnızca orijinal yedek parçalar kullanılarak hem sizin hem de aracınızın güvende olduğundan emin olunur. Uzman kadromuz ve yüksek hizmet kalitemizle Fiat Servis size en iyisini sunar. Güvenliğiniz ve konforunuz bizim işimiz. Detaylı bilgi ve randevu işlemleriniz için Fiat Beykar servisimize ulaşabilirsiniz.